Evet, sayın seyircilerim, sayın takipçilerim. Ha böyle çekeyim. Dünya elimitin dünyasıdır, hatıra kalır. Bu da benim aşkım, aşkım.
Karı al, karını aşkım de. Ben senin karın değilim.
Ola video çekiyorum.
Çekme.
Ha o yukarıdaki de
Biri benim, biri şey, ha o benim. Al.
Muhtarımın tohumluğu.
Anahtar cebine var, telefona düşer, hadi bak.
Beyazı da benim Kedir ağabeyim.
Kazması elinde muhtar adayı bak. Hayatta kazma elinden düşmez.
Bu da bizim Oktay ağabeyimiz. Bu da benim muhtarım. Adam her yere çalışıyor.
Herkesi seviyorum kardeşim.
Evet, ben de seviyorum. Ben sevmiyorum herkesi.
Ben seviyorum.
Sevilecekleri seviyorum, sevilmeyecek olan amına koduklarımı sevmiyorum.
Ben köyümün çamurunu bile seviyorum.
Sen sev, ben sevmiyorum.
Ben Allah'ın yarattığı her şeyi seviyorum.
Sevmiyorum.
Çünkü Allah Celle Celaluhu yarattı. Her şeyi verdi.
Harbiden bu işi yapıyor. Maşallah, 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 maşallah. Allah nazardan, gözden, dilden sakla, muhafaza eyle. Muhtarımın da beline kuvvet ver ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Amin, amin, amin. Muhtarım, bana son ne diyeceksin?
<laughs> Sen ne diyeceğim? Herkesi selamlıyorum.
Ba şahsıma ne diyorsun?
Şahsına hiçbir şey demiyorum. Şahsını seviyorum.